Evet, Kıbrıs'ta şu an Sinan Paşa Camii veya Buğday Camii'nin önündeyiz. Hemen ilerisi Namık Kemal Meydanı olarak anılıyor. Namık Kemal'in Kemal'in otuz sekiz otuz dokuz ay boyunca kalmış olduğu zindan var. Daha ilerisinde de Kıbrıs'ın fatihi olan Lala Mustafa Paşa'nın yaptırmış olduğu, daha doğrusu kiliseden çevirtmiş olduğu e, camii bulunuyor. Şimdi burada hiç beklenilmeyen bir kişinin kabri var. Kendisi Paris'e elçi olarak gidip Avrupa ile alakalı gözlemlerini kaleme almasıyla biz onu daha çok tanıyoruz. O kişi Yirmi Sekiz Mehmed Çelebi. Evet, hem de Sinan Paşa Camii'nin e, bu güzel mimari unsurlarının gölgesi altında dinleniyor. Üzeri bir betonla kapatılmış. Sonrasında kapatıldığı çok belli. Evet. Mezar taşını da görüyorsunuz. Yirmi sekiz Mehmet Çelebi'mizin e, mezar taşı burada. Sinan Paşa Camii'nin hemen yanı başında. Yirmi sekiz Mehmet Çelebi'yi ziyaret etmeyi unutmayın, ihmal etmeyin. Kıbrıs'tan Yirmi sekiz Mehmet Çelebi'nin huzurundan herkese selamlar.